Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tek seferde tamamlanan pullu bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Pullarımız farklı bir pullardır hanımlar. Tırtıl pul diye geçiyor. Kurt pul, tırtıl pul, o şekilde pul diye geçiyor. Ama siz elinizde hangi pul çeşidiniz varsa o şekilde yapabilirsiniz. Böyle ben tam yazmamı bitirmek üzereyken hem yazmada duruşunu bittiğinde e, görmeniz açısından e, yazmada bitmiş duruşunu görmeniz açısından hem böyle yazmamı bitirmeden sizlere modelin anlatımını yapmak istedim arkadaşlar. E, bu modelimi hep bu, e, bu renge sipariş aldım. Nedense sayfama bu renkte bu modeli attığım için bütün bu modelden gelen siparişlerim de bu renge geliyor. Rengim Cenk marka Çağla Yeşili. Kod numarası yüz doksan sekiz, ip numaramız Altın Başak yüz doksan sekiz. E, yabalı alırsanız da ip numarası yüz doksan sekiz numaralı iptir hanımlar. Çok güzel bir uyumu vardır. Şöyle pullarımı gösterecek olursam pullarım plipsi pullardır. Ütüye, ısıya, yıkamaya kesinlikle dayanıklı pullardır. Şu şekilde bu pulların sadece zorlu hanımlar tek tek iğne ile dizdiğiniz için o biraz zaman alıcı oluyor ve gerçekten biraz uğraştırıyor. Bu modelin ütüsü de biraz hani tarakla ütülemeniz gerekiyor. Onu da sizlere göstereceğim. Hani nasıl ütülemeniz gerektiğini. Bunları tek tek dizdikten sonra işte modelimize geçiş yapıyoruz. Şöyle de bir kalem kullanıyoruz modelimizi yaparken. Kalem, pipet hangisi kolayınıza gelirse o şekilde kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız çatal iğne de kullanabiliyorlar. Hangisi elinizin altında varsa o şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi farklı pul çeşidi de yapabilirsiniz. Bundan ne kadarlık puldan bir oya çıkıyor derseniz mesela on T L'lik aldığımda bir oya çıkıyor benim hanımlar. on T L'lik pul aldığımda, ama şu an pullar biraz daha hani gelen zamlardan dolayı yükseldiği için on beş T L'lik pul aldığınızda böyle bir oya çıkar sizlere yazmanıza. Pulumuz bu şekilde. Hemen modelimi de göstermek istiyorum hanımlar. Modelimi şöyle göstereyim. Bakın modelimiz bu şekilde hanımlar. Bunu şu an e, tam ütüsünü yapmadım. Sizlere göstermek için hafif düzenledim ama tam baskın ütüsünü yapmadım. Oyam bittiği zaman ütüsünü yapacağım hanımlar. Şöyle göstereyim. Yazmamızın zürafasını ben üç zincirle yapıyorum. iki zincirle yaptığımda çok sık oldu. E, hep birbirine girdi. Çok seyrek batılmamış iki üç zincir yaparsanız çok ideal bir sıklığa sahip olur. Şu an bakın bu sıklık tam ideal bir sıklık. Bundan fazla sık olursa gerçekten hem oyanız ilerlemez hem çok ağır olur. Hiç gerek yok yani. Şöyle zürafasını da sizlere gösterebilirim. Zürafam bu şekilde hanımlar. Bakın bitirmeme de çok az kaldı. Bu bitirmeden sizlere göstermek istedim.
Üç zincirle çekmiş olduğum zürafam bu şekilde. Ben zürafayı bakın şöyle yazmamın tersi tarafına geliyor. Kıvırmış olduğum yer. Yüzü tarafı da bu şekildedir. Köşelerime çok özen gösteririm. Köşelerimin çok düzgün olmasına dikkat ederim. Modelimiz tek seferde tamamlanıyor hanımlar. Başlangıç noktası zor olmadığı için ben örmüş olduğum yerden sizlere devam ettireceğim. E, tığ numaramda yirmi bir numaralı tulum tığ kullanıyorum. Pullarımızı bu şekilde bakın şöyle ipe diziyoruz. Ondan sonra e, örüyoruz bu modelimizi. Şöyle bakın arkadaşlar. Örmesi çok keyifli, öyle çok sıkıcı bir model değil hanımlar. Güzel de ilerliyor ama iki zincirle yaptığınız zaman hem hızlı ilerlemez hem de çok sık olur. Çok gereksiz bir sık olur. Hiç gerek yok. Üç zincirle zürafanızı yaparsanız çok güzel bir şeye sahip olabilirsiniz. Şöyle bakın. Hiç zürafa atlamıyoruz. Her zürafadan giriş yapıyoruz. Köşe kısmına geldiğimizde hanımlar, şöyle köşe kısmına geldiğimizde aynı zürafanın içine iki defa batarsanız daha hoş bir köşeye sahip olursunuz. Daha güzel durur. Batmasanız da gerdirmez ama batarsanız da çok daha hoş durur. Şimdi modelimin hemen şöyle şuradan bir ilmeği alayım ben hanımlar. Başındaymış gibi sizlere anlatacağım. Bunu şimdi saymıyoruz. Diyelim bakın ipinizi tığınıza sabitlediniz. İlk başındaymış gibi anlatmak istiyorum sizlere. Tığınızı ipinize sabitlediniz. Başlayacak olduğunuz tığ battısının içinden giriş yaptınız. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki. Şöyle bir trabzon oluşturmuş oldum. Yani ilmekli, herkesin diş şekli buna farklı. Bir, iki tane zincir çektim. Şöyle pulumdan alıyorum. Pulumdan aldım, bakın ilmeğin arasından şu şekilde geçirdim. İlmeğimi kaleme taktım. Böyle arkadaşlar. İlmeğimi kaleme taktım. Şu çekmiş olduğum ikinci zincirin arasından giriş yaptım. Buradan ilmeği aldım. Bakın bir, iki tane zincir çektim. Bir tane milüstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. Bir, iki zincir çektim. Bakın iki zincir çektim. Şu ilmeğimi biraz uzatıyorum. Pulumu ilmeğin arasından geçirdim. Bu şekilde kapattım. Şu ikinci, burada iki zincir çekiyorum ya hanımlar. Hemen dipteki değil, yanındaki ikinci zincirden giriş yapıyorum. İlmeği aldım. Bunu bir kapattım. Bir zincir daha çekiyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki.
Bir, iki zincir çektim. Bakın ilmeği buradan uzatıyorum. Pardon, ilmek kaçtı. İlmeği bakın çektim. Şuradan hemen arasından pulu geçirdim. İlmeği kaleme taktım. Bir taraftan örerken buradaki ilmeklerimiz tabii ki kalemden çıkacak. Hiçbir sorun teşkil etmiyor. Bitirdiği zaman zaten düzgün bir ütüsünü vuracağız. Şuradan hemen bakın giriş yaptım. Zincirin arasından ilmeği aldım. Bir kapattım. Bir zincir daha çekiyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir, iki tane zincir çektim. Buradan bakın böyle ilmeğin arasından geçiriyorum pulumu. Geçirdim. Bakın kaleme taktım. Böylelikle ilmeği kapatmış oldum. Aradan şu arasındaki bakın zincirden, ikinci zincirden, şu aradaki zincirden giriş yaptım. Buradan ilmeğimi alıyorum. bir, iki. Şöyle bakın iki tane zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki tane zincir çektikten sonra ilmeğimi uzatıyorum. Pulu arasından geçiriyorum. Ve bu şekilde kapatmış oldum. Şimdi ütüsünü nasıl yapıyorum onu da göstermek istiyorum sizlere. Ütüsünü yaparken de şöyle bir tarak yardımı alacağız hanımlar. Tarakla ütüleyeceğiz. Bu şekilde tarak yardımı almasanız bu oyayı ütülemeniz çok zor olur. İstediğiniz şekli veremezsiniz. Şimdi yazmamızı bitirdik. Şöyle ütü masasına serdik hanımlar. Şöyle bakın ütü masasına yazmamızı serdik. Ne yapıyoruz? Şu şekilde tarakla bakın böyle düzeltiyorum. Alttan ütüyü vuruyorum. Şöyle bakın. Bir taraftan e, hemen tar şeyimi tarağı çekmiyorum. Tarakla böyle bakın şekli veriyorum, uzatıyorum. Hemen şuradan ütüsünü sürüyorum. Sonra geliyoruz böyle sırasıyla bakın böyle tuttuğunuz zaman çok da kolay bir şekilde ütüsünü vurmuş oluyorsunuz. Bu tarak yardımı almazsanız ütü yapmanız gerçekten çok zor olur. Bir de şöyle tersini çevireyim de göstereyim. Daha hani anlaşılır olsun istiyorum. Şimdi bakın ütü masasına yine bu şekilde de yazmanızı serdiniz. Şöyle bakın bu şekilde tarakla yardım aldığınızda şöyle pullar yukarıya doğru şey yapıyor. Yukarıya geliyor şu şekilde. Alt kısmından da ütüyü sürüyorsunuz. Harika bir kalıp alıyor. Pulların üstüne ütü değse bile pullar hiçbir zarar görmüyor. Bunu da söyleyebilirim. Biz bu tarağı niçin kullanıyoruz? Bu ilmekler dik durması için. Çünkü böyle sürüp gidersek ilmekler dik durmaz. Oyamız güzel durmaz.
Tarakla pullarımızı bu şekilde yukarı alıyoruz. Bu dibine ütü sürüyoruz. Sonra dibine ütü sürdükten sonra darağı çekip pulların üstüne de ütü sürseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Ütüsü bu şekilde. Bunu da bu şekilde sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Oyayı yapımının e, şeyi kadar, hani yapılışının öğrenilmesi kadar da ütü yapması da bir o kadar daha önemli. O yüzden ütü kısmına da dikkat ederseniz harika pullu oyalar ortaya çıkar hanımlar. Kanalımda zaten zaman zaman boncuklu oyaları, pullu oyaları nasıl ütülediğimi de göstermeye çalışacağım inşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Şöyle bir de göstereyim hanımlar. Ondan sonra sonlandırayım. Bakın. Şöyle çok harika bir duruşuna sahip olan bir model. Salkım saçak oya sevenler için çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz.